Ben öncelikle kendimi tanıtacak olursam Niksarlıyım. Ben de sabun üretim fikri şöyle çıktı. Biz eskiden işte atalarımız kilcilermiş. E, temizlik aracı olarak toprağı kullanırlarmış ve doğalmış. Bu doğallığın gittikçe diğer baz, e, baza endeksli sabunlarda bozulduğunu gördüm. Derinin de bir emilimi var. Yani hani gıda içeriden bu bazlar alındıkça nesillerde hastalık çoğaldı. Bakıyorum otuz yaşındaki çocuk, yirmi yaşındaki çocukta bir takım saç dökülmeler, saç ektirmeler. Bu baz çoğalınca ben dedim ki ben yani hani atalarımda saç dökülmesi görmedim bu gençlikte. Niye bu saç bu kadar dökülüyor? Ne yapabilirim bu gençlik için dedim ve tamamen doğal olsun diye sabundan, doğal yağlardan girdim bu işin içine. Şu anki öncelikli hedefim sabun. dokuz çeşit sabun üretiyorum. Ürettiğim sabunlar içinde defneli, kükürtlü, aloe veralı, eşek sütlü, keçi sütlü, menengiçli çeşitlerim bulunmakta. Genelde internet sitelerindeyim, E S T'deyim, Trendyol'dayım, hepsi buradayım, N on birdeyim. Kaberia markasıyla internet üzeri her yerde satışım var. Niksarlı daha benim sabunumu çok göze almadı, yani çok tutmadı, sen o işi yapıyor mu diye. Niksar değer vermedi diyebilirim. Şu an benim burada atölyem, hani serin yere götürüyorum sabunları. Evimin altı da aynı zamanda depo alanı olarak kullanıyorum. Burada lavantalı ve kükürtlü sabunlarım var. Bu kükürtlü sabunum kaşıntı için, gençlerin bu e, elinde yüzünde çıkan sivilceler için tercih ediliyor. Benim de on beş yaşında kızım var. Kızım baktım başka markalardan bir şeyler almış. Daha on iki on üç yaşındayken kızım, annem bunda bunu üretiyor, sen bunu kullan dedim mesela ben kızıma. Kızım bir çekindi böyle, annesi ürettiği için, kullanınca arkadaşları da görmüş. Ya demiş bunlarda çare yok, bizim annem üretiyor kükürtlü sabun. Biz sivilcelerimiz ben kullandım geçti demiş ve böylelikle kızım da bana müşteri getirdi Niksar'ın gençlerinden diyebilirim. Bu lavantalı sabunda tamamen koku, lavantanın yağını çıkararak bunu lavanta özütüyle yaptım. Bu da cildi tamamen besliyor. Yani e, bayanlara peeling sabunu diyebilirim lavantalı sabunu. Güzel, bununla banyo yapan insan çok güzel kokuyor. Ben kokunun, e, koku hastası olduğum için herhalde sabun yaptım. Yani bilinçaltıma iniyorum. Niye ben sabuna girdim? Kokuya karşı çok hassasım. Yani bir yere giremem, birinin yanında oturamam. Çok farklı bir duygularım var. Herhalde ondan sabunla başladım. Yani toplam bir temizlik olsun diye mi nedir bilmiyorum.
Eşek sütlü sabunların bir furya gitti, çok üreti, yani talep oldu. Daha sonra gençler bunun talebi azalınca ben lavantalıya döndüm şu an. Yine elimde eşek sütlü sabunum da mevcut. Ha, lavantalının üretimini daha çok artırıp pazara göre onları kıstım diyebilirim. En çok talep gören kükürtlü ve lavantalı. Hani bundan ayda işte atıyorum bir ton üretirsem onlardan elli kilo üretiyorum diyebilirim. KOSGEB'te makine desteğimi KOSGEB aracılığıyla aldım. Ee, yaklaşık iki senedir faaliyetteyim. Biraz önce tanıttığımda size lavantalı sabunu tanıttım ya. Lavantalı sabunu biz e, şu an üreticiden aldığımız normal lavantayı distilasyon makinamızda distile edip yağını tamamen bu arkamda gördüğünüz tanklara aktararak e, ve o tankların birinde zeytinyağı, birinde lavanta distilasyon suyu, bu gördüğünüz kazanda da kostik karıştırarak bu e, büyük tankımızda karıyoruz ve buradan tamamen doğal sabun olarak kalıplarımızı döküp kuruttuktan sonra da kesmeye bırakıyoruz. Havanın şartlarına da bağlı. İklim bu kuruma süresini etkiliyor. Doğal olduğu için hani buna yirmi dört saat diye makine gibi hemen diye bir cevap, makineden çıkan o bas sabunları gibi net bir cevap veremiyorsun. Ee, sıcaklık ortamı etkiliyor kurumasını. Doğal bir ortamda kurutuyoruz. dört beş hafta, beş altı hafta süresi var. Herhangi bir makine yok.